Merhaba arkadaşlar. Yani gerçekten çok şaşırıyoruz. Siz bir sendikasınız. Asgari ücret sorusuna krizler getirir mi? Neticesinde bazı açıklamalar geliyor arkadaşlar. Hak İş'ten şok edecek asgari ücret açıklaması geldi. Yüksek maaş başka krizleri getirir mi sorusunu ilginç bir şekilde cevaplayan kişi Sayın Mahmut Arslan oluyor arkadaşlar. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, hükümetin işletmelere teşvik sağlaması gerektiğini belirterek yüksek asgari ücretle biz acaba başka krizleri de beraberinde getirir miyiz sorusunun herkesin sorması gerekiyor. Hükümetimiz işletmelere yeni yükler gelmesi için, yeni yükler gelmemesi için bir kısım teşvikleri, indirimleri ve bir kısım kolaylıkları sağlaması gerekiyor diyor. Buradan sizlere de sormak istiyoruz. Hak İş Sendikası işveren sendikası mı yoksa işçileri temsil eden bir sendika mı? Yani bu açıklamalarla sanki TİSK görevi görüyor. Yani bir işveren sendikasıymış gibi konuşuyor arkadaşlar. İlginç bir noktadayız. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, biz rakam telaffuz etmek istemiyoruz diyor. Neden? Niye telaffuz etmiyorsunuz? DİSK sendikası nasıl çıktı dedi beş bin iki yüz lira istiyoruz diye. Türk İş neden rakam telaffuz etmek istemiyor? Bunun yanında Hak İş neden işvereni koruyor? İşçi sendikası değil mi bu arkadaşlar? İşçilerin yararına olan şeyleri konuşmak durumunda değil mi bu kişiler? TİSK sendikası çıkmış diyor ki devlet daha fazla işverene destek sağlamalı. Asgari ücret destek primi vermeli. Evet, haklı, çünkü o işveren sendikası. Ama sen Hak İş'sin. Sen Türk İş'sin. Neden kalkıp da işçi için bir rakam söylemiyorsun? Ya da işçi için onların hakkını savunmuyorsun, gidip TİSK gibi işveren tarafının hakkını savunuyorsun, devlet daha fazla destek vermeli diyerek. Yani gerçekten çok şaşırıyoruz. Geldiğimiz nokta çok değişik bir nokta arkadaşlar. Tamam, Aralık ayının ilk haftası, yani önümüzdeki hafta ve bir sonraki hafta asgari ücret belirlenecek. Erken belirlenecek. Peki Aralık ayının sonunda asgari ücretle çalışanlar zamlı maaşlarını alabilecek mi? Yoksa sadece rakam belirlenip burada mı kalacak? Yoksa bir buçuk ay sonra enflasyon daha da fazla arttığında o zaman rakam belirlenmesin de şimdiden az arttığı için şimdiden mi belirlensin? Yani kafamızda birçok soru var. Biliyorum sizin de kafanızda birçok soru işareti var. Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.